Simyacı kanalından hepinize merhabalar gençler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün on ikinci sınıf aktiflik çekiyoruz. on soruda aktifliği size özetlemeye çalışacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. X, Y, Z metallerinin yükseltgenme eğilimleri verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Y'nin yükseltgenme eğilimi X'ten, X'inki Z'den büyüktür ve benim verilen elementlerin metal olduğu söylenmiş. Dolayısıyla metallerde yükseltgenme eğilimi demek kolay elektron verme demek. Metal kolay elektron veriyorsa yükseltgenme eğilimi büyük olacak. Kolay elektron veriyorsa aktif bir metal olacak. Y'nin yükseltgenme eğilimi X'ten büyükse Y kolay elektron veriyordur. O zaman en aktifinin Y olması lazım. Kısaca yükseltgenme eğilimi ile aktiflik sıralaması aynı olacak. Birinci öncülüm doğru olacak. İkincisinde X metali Y N O üç sulu çözeltisi saklanabilir mi demiş. X metali katı halde X'im Y N O üç sulu çözeltisinden Y artı iki gelecek. Arasında reaksiyon var mı yok mu ona bakmam lazım. Burada arasında reaksiyon olabilmesi için X'in Y'den aktif olması lazım. X Y'den aktif olmalı ki X artı ikiye yükseltgenebilsin. Y de Y katısına indirgenebilsin. Peki aktifliklerinde X Y'den aktif mi? Hayır, tam tersi. En aktifi Y, X daha pasif konumda. O zaman ikisi arasında reaksiyon olmayacağına göre bu çözelti Y N O üç çözeltisi X metalinden yapılmış bir kapta saklanabilir. Üçüncü öncülümde X katısı var, Z artı iki var. Burada X'in X artı ikiye Z'nin de katı halde indirgenmesi tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir mi gerçekleşmez mi demiş. Yani bu tepkime istemli mi? Bizim dışarıdan müdahale etmemize gerek var mı yok mu? İstemli olduğu için de müdahale etmemize gerek yok. Kendiliğinden gerçekleşir mi diyor. Gerçekleşebilmesinin koşulu ne? X'imin Z'den aktif olması lazım. Peki aktifliğine bakıyorum. X'im Z'den aktif mi? Evet. X Z'den aktif olduğu için X'im yükseltgenir artı iki, Z indirgenir Z katısı. Dolayısıyla üçüncü öncülüm de doğru olur. Cevabım E seçeneği olur. Geçiyoruz ikinci soruya. Bazı elementlerin standart indirgenme potansiyellerini vermiş. Bir tane düzeneğim var. Buna göre görselde verilen sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor.
Kromdan yapılmış bir kap içerisinde kurşun artı iki çözeltisi, bunun içerisine de bakır metali daldırılmış. Aktifliklerini soruyor bana. Burada indirgenme potansiyelleri var. Aktiflik için metallerde yükseltgenmeye bakmam lazım. Elektron verme. Bir metal ne kadar kolay elektron veriyorsa ne yapacak? O kadar aktif olacak. Dolayısıyla bana verilen potansiyellerin tersini yazdığımda bakırın yükseltgenme potansiyeli eksi sıfır nokta otuz dört, kurşununki artı sıfır nokta on üç, kromunki artı sıfır nokta yetmiş dört volt oldu. Hangisi kolay yükseltgendi? Krom en kolay yükseltgendi. Sonra kurşun, sonra bakır. Krom, kurşun, bakır. Dolayısıyla birinci öncülüm doğru. Bakır çubukta bir süre sonra aşınma gözlenir. Bakır çubuğum bakırın katı hali. Artı ne var? Kurşun artı iki var. İkisi arasında reaksiyon olabilmesi için bakırın yüksel-, yükseltgenmesi bakır artı ikiye, kurşunun da kurşun katısına indirgenmesi lazım. Bunun koşulu ne? Bakırın kurşundan daha aktif olması. Peki bakır kurşundan daha aktif mi? Aktif, aktiflik sıralamasında kurşun bakırdan daha aktif olduğu için ne yapacak? Bu reaksiyon gerçekleşemeyecek. Yani bakır çubukta aşınma olmayacak arkadaşım. Üçüncüsü, krom metalinden yapılmış kapta aşınma gözlenir diyor. Krom metali kurşun artı iki. Aşınma olabilmesi için kromun yükseltgenmesi, bakırın indirgenmesi lazım. Peki aktiflik sıralamasında krom nerede? Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan. O zaman krom yükseltgenecek. Kurşun indirgenecek. Arasında bir reaksiyon olacak. Reaksiyon olursa ne olacak? Krom yükseltgendiği için krom metalinde bir aşınma gözlemlenecek. Burada aşınma gözlemlenmez demiş. Dolayısıyla ne oldu? Bu da yanlış oldu. Cevabımız yalnız bir Adana. <coughs> Aşağıdaki tepkimelerin kendiliğinden gerçekleştiği bilinmektedir. Buna göre benden istediği şey çinko, kalay ve bakır metallerinin yükseltgenme potansiyelleri. Bana verilen tepkimelere bakıyorum. Birinci tepkimemde, birinci tepkimem burası, ikinci tepkimem burası. Birinci tepkimede çinko katısı çinko artı ikiye gitmiş. Ne yapmış? Yükseltgenmiş. Neye karşı? Kalaya karşı. O zaman çinko kalaydan daha aktif olmalı.
Çinko yükseltgenmeli, kalay indirgenmeli. İkincisinde kalay artı ikiye gitmiş, yükseltgenmiş. Bakır katı hale geçmiş. O zaman ikinci tepkimede de kalay bakırdan daha aktif olmalı. Şuradaki yazdıklarımı tekrar düzenlediğimde çinko kalaydan, kalay da bakırdan daha aktif olacak. Dolayısıyla aktif olması demek çinkonun yükseltgenme potansiyelinin kalaydan, kalayın da bakırdan yüksek olması demek. Cevabımız çinko, kalay, bakır A seçeneği olacak. Bir sonraki sorumuz çıkmış soru iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Ne diyor? yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta üç tane kabımız var. Bu kaplara aynı sıcaklıkta bakır metali atıldığında ifadelerinden hangileri doğru olur diyor. Ne yapmışız? Hepsine bakır metali atmışız içerisine. Bakır metali, şurada da bakır metali. Birinci kapta, birinci kap için ne yaptık? Bakır metali attık. İçeride ne var? Gümüş nitrat var. Yani gümüşün artı bir yüklü iyonu var. Burada diyor ki bakır metali bakır artı ikiye yükseltgenir. Bakalım yükseltgenebilir mi? Aşağıdaki verilen potansiyellere baktığımda indirgenme potansiyelleri verilmiş. Tam tersi olduğunda yükseltgenme olacak. Ben neyi kıyaslıyorum? Bakırla gümüşü kıyaslıyorum. Gümüşün yükseltgenmesi eksi sıfır nokta yedi yüz doksan dokuz olacak. Bakırın yükseltgenmesi eksi sıfır nokta üç yüz otuz yedi olacak. Hangisi daha büyük? Bakırın yükseltgenme potansiyeli daha büyük. O zaman bakırın ne olması lazım? Artı ikiye gitmesi lazım. Gümüşün de katı hale indirgenmesi lazım. Buradaki birinci öncülüm doğrudur. İkinci kabımda bakır metalim var. İçeride ne var? Çinko nitrat. Çinkonun artı iki yüklü iyonu var. İkisi arasında reaksiyon olur mu? Yine bakıyorum bana verilen potansiyellere. Bakırın yükseltgenmesi eksi sıfır nokta üç yüz otuz yedi. Çinkonun yükseltgenmesi artı sıfır nokta yedi yüz altmış üç. Ne anlama geliyor bu? Çinko yükseltgenme potansiyeli daha yüksek olduğu için yükseltgenmesi lazım. Ama zaten çinko yükseltgenmiş durumda. Dolayısıyla ikisi arasında bir reaksiyon gerçekleşmez ibaresi doğrudur. Üçüncü kabımda bakır metalini attım.
Nikel artı iki iyonlarım var. Bunun arasında nasıl bir reaksiyon olacak? Bakırımın yükseltgenmesi eksi sıfır nokta üç yüz otuz yedi. Nikelin yükseltgenmesi artı sıfır nokta iki yüz elli. Dolayısıyla nikel daha aktif olduğu için yükseltgenmesi lazım. Zaten yükseltgenmiş durumda. Burada bakır metali yükseltgenerek bakır artı iki haline gidemez. Yükseltgenme potansiyeli düşük olduğu için indirgenmesi lazım. Dolayısıyla bu öncülüm yanlış. Doğru cevabım bir ve iki Denizli olmalı. Beşinci sorumda üç tane görsel var. Görsellerdeki sulu çözeltileri üzerinde belirtilen metaller daldırıldığında açığa çıkan gazları sormuş. Ve elektron verme eğilimlerini de bana vermiş. Birinci kabımda ne var? Bakıyorum. Alüminyum var. Hidroklorik asit var. Alüminyum bir amfoter metal. Geçen sene T Y T konuları içerisinde bunu gördük. Bununla ilgili kanalımızda da videoya ulaşmanız mümkün. Amfoter metal olduğu için aside karşı baz, baza karşı asit özellikli. E, asitle reaksiyon verir mi? Evet. Verdiğinde tuz artı H iki gazı açığa çıkar mı? Çıkar. Birinci kabımda H iki gazı. İkinci kabımda ise demir metali, sülfürik asit. E, elektron verme özelliği bakımından hidrojenden daha yüksek bir potansiyele sahip. O zaman aktif metal, aktif bir metal olan demir asitle reaksiyon verdiğinde yine tuz artı H iki gazı. İkinci kabımda da H iki gazı çıkacak. Üçüncü kabımda ise elektron verme potansiyeli hidrojenden daha düşük olan gümüş. Gümüşüm yarı soy metal. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle reaksiyon vermez. Oksijenli asitler olan sülfürik asit ve nitrik asitle reaksiyon verir. Sülfürik asitle reaksiyon verirse S O iki gazı. Nitrik asidin derişiği ise N O iki, seyreltiği ise N O. Dolayısıyla burada derişik olduğu için N O iki olmalı. Doğru cevabım E seçeneği olmalı. Altıncı soruya başlamadan önce kısa bir mola.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Şekilde derişik sülfürik asitin sulu çözeltisine X ve Y çubuklar daldırıldığında X metalinin çevresinde S O iki gazı, Y metalinin çevresinde ise H iki gazı oluşmakta. Buna göre yukarıdaki verilen kaplardan hangilerinde aşınma gözlenmez demiş. X metalinde S O iki gazı çıktığına göre benim X metalimin yarı soy metallerden olan gümüş, bakır ya da civadan herhangi biri olması lazım. Y metalim ise aside daldırıldığında H iki gazı çıkarıyorsa ya aktif bir metal olacak ya da diğer seçeneğim amfoter metal olacak. Her halükarda, her koşulda benim Y metalim X'ten daha aktif olacak. Y metalimin yükseltgenme potansiyeli X'ten büyük olacak. Buna göre hangilerinde aşınma gözlenmez demiş. Birinci kabımda X var, hidroklorik asit var. Yarı soy metaller hidroklorik asit gibi oksijensiz asitlerle reaksiyon vermez. X'in reaksiyon verebilmesi için ya sülfürik asit olması lazım ya da nitrik asit olması lazım. Burada ne yok? Tepkime yok arkadaşım. Aşınma gözlenir mi? Hayır. Birincisinde aşınma gözlenmez. İkincisinde Y metalim ve X'in klorla oluşturmuş olduğu bir bileşik. Ne var burada o zaman? Gümüş klorür gibi örneğin. Gümüş klorür gibi düşünelim. Arasında reaksiyon olur mu? Y şuraya gelen X'ten daha aktif olduğuna göre ne yapması lazım? Benim Y'min yükseltgenmesi lazım. X'in de indirgenmesi lazım. Kısaca aktif olan Y, pasif olan X'i oradan çekip çıkarması gerekir. Burada reaksiyon olur mu? Evet olur. Üçüncü kabımda Y metali hidroklorik asit. Aktif olan bir metal ne yapacak? Hidroklorik asitle reaksiyon verecek mi? Evet verecek. Tuz artı H iki gazı çıkaracak mı? Evet. Kısaca Y metali hidrojeni buradan söküp alacak. Hidrojenin yerine kendisi girecek. Reaksiyon olacak. ikide ve üçte reaksiyon var. birde reaksiyon yok, gözlenmez. Cevabım A seçeneği.
Bir sonraki sorumda bana dört tane tepkime verilmiş. Bu tepkimeler kendiliğinden gerçekleşiyor. Hepsi istemli, dışarıdan müdahale yok. Buna göre X, Y, Z, T ve hidrojen elementlerinin elektron verme eğilimi, yani yükseltgenme eğilimi sıralamasını yapmamı istiyor. Bakalım birinci tepkimeme. Birinci tepkimem burası. X katısı Y artı iki çözeltisinde X katısı yükseltgenmiş. Aktif olan bir metal yükseltgenecek. Devamında yanındakini ne yapacak? İndirgeyecek. Y ise indirgenmiş katı halde. O zaman birinci tepkime için ne diyeceğim ben? X'in Y'den daha aktif. İkinci tepkimeye bakıyorum. Bu sefer Y yükseltgenmiş, Z indirgenmiş. Y Z'den daha aktif. Üçüncüsünde Z yükseltgenirken hidrojen indirgenmiş. Üçüncü tepkimede de Z hidrojenden elektron verme eğilimi daha yüksek olmalı. Dördüncüsünde hidrojen ile T'nin kıyaslamasında hidrojen yükseltgenmiş, T indirgenmiş. Ne anlama geldi bu? Dördüncü tepkime için benim hidrojenim T'den daha aktif. Toparlayacak olursak X büyük Y'den, Y büyük Z'den, Z büyük hidrojen, o da büyük T olmalı. X, Y, Z, hidrojen, T. Doğru cevabım B seçeneği. Sekizinci sorumda üç tane kap var. Kap içerisinde Y artı iki, Z artı iki ve hidrojen var. Suda çözülmüş halde. Buna bağlı olarak elektron verme eğilimleri arasındaki ilişki de verilmiş. Hangileri bulundukları kapta saklanabilir? Yani bu kaplardan hangisinde reaksiyon olmaz? Birincisi için Y artı iki var ve X katısı var. Y ile X'in elektron verme eğilimine bakıyorum. X'in elektron verme eğilimi Y'den çok büyük. O zaman X elektron verir, yükseltgenir, Y indirgenir. Kısaca birinci kapta ne oldu? Reaksiyon oldu.
Reaksiyon varsa burada saklayamazsın. Ne yapacak? Kap aşınacak. İkincisinde elimde Y katısı var ve Y katısından yapılmış olan bu kabın içerisinde Z artı iki iyonları var. Arasında reaksiyon olur mu? Bakıyorum elektron verme eğilimine. Y'nin elektron verme eğilimi Z'den daha büyük. O zaman Y yükseltgenecek. Diğer tarafta Z indirgenecek. E ne oldu? Y yükseltgenir, Z indirgenirse kap aşınır. Arasında ne olur? Reaksiyon olur. Yine saklanamaz. Üçüncü kabımda yine Z'nin katı hali ne var? Hidrojen iyonu var. Bakıyorum. Z'nin elektron verme eğilimi hidrojenden çok küçük. O zaman Z yükseltgenemez, hidrojen de indirgenemez. Kısaca üçüncü kapta reaksiyon olmaz. Bana hangi kapta saklanabilir diyor. Yalnızca üçüncü kapta saklanabilir. Cevabım C seçeneği. Dokuzuncu sorumda bana verilmiş olan dört tane kap var. Kap içerisinde çözelti var. Bunun içerisine de magnezyum metali, çinko metali, gümüş metali ve demir metali atılıyor. Hangilerinde zamanla tepkime gerçekleşir? Birinci kabımda magnezyum artı bakır iki sülfat var. Burada tepkime olabilmesi için magnezyumun bakırdan aktif olması lazım. Magnezyum iki A grubunda aktif bir metal, bakır yarı soy bir metal. Magnezyuma göre daha pasif kalacağı için burada reaksiyon olur. Aktif olan magnezyum bakırı yerinden koparır, elementel bakır katısı halinde çıkarır. Dolayısıyla burada tepkime gerçekleşir. İkinci kabımda çinko sodyum hidroksit var. Çinko amfoter bir metal. Amfoter metaller kuvvetli bazlarla reaksiyon verir. Karşılığında ne oldu? Na iki Z N O iki tuzu artı H iki gazı çıktı. İkinci kapta da reaksiyon oldu. Üçüncü kabımda gümüş hidroklorik asit reaksiyonu. Gümüş yarı soy bir metal. Yarı soy metaller. Oksijen içermeyen hiçbir asitle reaksiyon vermez. Yalnızca nitrik asit ve sülfürik asitle. Dolayısıyla üçüncü kabımda reaksiyon var mı? Hayır, yok. Tepkime yok. Dördüncü kabımda ise demir metali yine bakır iki sülfat.
Demir bakıra oranla aktif. Kendisi geçiş elementi, B grubu. Bakır da orada olmasına rağmen bakır pasif diyebileceğimiz yarı soy metal. Dolayısıyla aktif olan demir bakırı yerinden koparıp oraya bağlanması lazım. Bakırı yerinden koparacak, metalik bakır halinde açığa çıkaracak. Yani burada da reaksiyon olacak. Hangi kaplarda tepkime gerçekleşti? bir, iki ve dört. Cevabım B seçeneği. Yukarıdaki verilen tepkime belirtilen yönde kendiliğinden gerçekleşmektedir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşiyorsa dışarıdan müdahale yok ve istemli. Tepkimeye baktığımda X katısı Y N O üç çözeltisi var. X katısı Y'yi olduğu yerden koparmış, metalik Y olarak açığa çıkarmış, katı halde açığa çıkarmış, kendisi gelmiş Y'nin olduğu yere bağlanmış. Ne anlamam lazım buradan? O zaman benim X'im Y'den aktif olmalı. Y'yi koparmalı, kendisi oraya bağlanmalı. X metali Y artı iyonunu indirger. Evet. Katı hale indirgemiş mi? İndirgemiş. Birinci öncülüm doğru. X metali Y metalinden pasiftir. X metali Y metalinden pasif olsaydı bu tepkime kendiliğinden gerçekleşemez, istemli olamazdı. Dolayısıyla pasif olamaz, aktif olmak zorunda. Elimdeki Y N O üç çözeltisi X metalinden yapılmış kapta saklanamaz. İkisi arasında reaksiyon varsa bu çözelti bu kapta saklanamaz. Yukarıdaki tepkime bana neyi gösteriyor? Aralarında reaksiyon olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla üçüncü öncülümde doğru mudur arkadaşım? Doğrudur. bir ve üç cevabım E seçeneği. Bu da son sorumuzdu. Bununla beraber aktifliği on soruda size özetlemeye çalıştık. Kimyayı parçalamaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin gençler. Görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar.